Evet arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci videosu karşınızda arkadaşlar. Bugün e, bayağı bir güzel video oldu arkadaşlar. Ama uzun zamandır istediğim o yumurtaları Allah izniyle inşallah güzel bir şey olur. E, sizlerle beraber açmasın bunu arkadaşlar. Bismillah diyelim, açalım. Allah'ın izniyle güzel bir şey çıkar. Eğer çıkması var mı? Süper saldırdım, param aram zıkkım olsun. Haydi bismillah. Hadi bakalım arkadaşlar. Allah'ın izniyle işte güzel bir şey olur. Abim destansı. Destansı oldu. yüz kredi gayet iyi hocam arkadaşlar Spike için. Ee, bir önceki videoda izlemesi arkadaşlar mutlaka izleyin. Bismillah. Bismillah ama hocam hadi. Lütfen yani, lütfen ya. Hocam. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle şöyle şöyle. Bismillah. Ha destansı. Destansı oldu hocam. Destansı. O rozet geldi ya. Destansı süper ender. Al mücevher. Vur ötekini, al ötekini. Ne? Arkadaşlar ne? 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 on iki tane yumurta bitti mi bile arkadaşlar? Olamaz bu arkadaşlar. Olamaz. Hayır olamaz. Neyse arkadaşlar, on iki tane yumurta açtık. İçinden bir bok çıktı adı. <laughs> Neyse. Eee, hmm, ne yapalım? Mal gibi kaldık ortada. Oldu. O zaman arkadaşlar bir dakika arkadaşlar. Ben burada iki tane daha star hediyesi biriktireceğim. Şurada aşağıda bir tane de. Onlar beraber birlikte hepsi beraber açacağız. Akşam sonra e, bugünkü bu videoyu bitirelim arkadaşlar. Birazdan geliyor. Neyse arkadaşlar e, öyle bir şey bulamadım. on iki tane yumurta açtık. İki tane destansı yazdı. E, gerisi e, süper ender, süper ender veya başka bir şeydi arkadaşlar. Neyse. Evet arkadaşlar. Geldik bugünkü ikinci videomuzun bir tır daha sonra. Ama bu kadar kısa olamaz. Yani bu kadar kısa içime sinmiyor. O zaman ne yapıyoruz biliyor musun arkadaşlar? Kupa yolundan da biraz açalım mı ya? Yani yok, kupa yolundakileri değil, onlar zor alınıyor. Brawl Pass'takilerini bitirdik zaten. Ee, markçılar ne yapacağımı bilemedim. M M M M M M M M M. Rıza Baba aşama alıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım bismillah. Rıza Baba ilk defa yani bir kaçıncı kez aşama alacağım arkadaşlar. Çünkü şey o zaman zaten bir aşama video atmıyorduk. Hazır bu da aşama kalsı, benim görev bitiririz. Hem de belki o star hediyesini alabiliriz arkadaşlar. Tamam neyse. Ee, hemen şuraları e, bakalım nasıl bir mod. Piper'a alacağım arkadaşlar. Eee Hmm, Piper nerede arkadaşlar bu arada? Piper bulamadım ben. Piper nerede? Piper, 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 Piper. La Piper'ı bulamadım hocam. Aman. Ha neyse lan neyse bizim takım arkadaş Piper olacakmış. İyi ki yasaklamadım yoksa e, sorun olurdu. Ne yapacağım neyse ben ne olacağımı biliyorum. Yakıldı duygularım. Olur. Ama o zaman ben de hocam Nita olurum. Nita is bear. Hocam. Oldum ama şimdi. Oldu mu şimdi ya? Ben de Leon olmak istiyorum. Orada Leon fıçı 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 diye böyle herkesi kedi gibi böyle Leon'a fıçık fıçık şeyler atmak istiyordum. Bana denk gelmedi ama. Hadi yapsana seç bir şeyler. Ya yeter arkadaşlar. Arkadaşlar. Sizlerle beraber bu maça gireceğim. Ben şöyle bir şey yapacağız. Şimdi şöyle bir iddia girelim. Yani şöyle bir şey ortaya koyayım, tamam mı? Eğer bu maçta birinci olamazsam Bibi ile o zaman bir sonraki Brawl Stars Godzilla yumurtası videosunda em, değil on iki on ikiden fazla yumurta atacağım arkadaşlar, tamam mı? Eğer ben birinci olsam arkadaşlar siz de aşağıdan sadece bir tane like atıyorsunuz ve e, bana yetiyor. Bir tane like atsanız bile yeter yani, tamam mı arkadaşlar? Ve arkadaşlar bu arada aslında o kadar çok gereksiz gitmedi. Boşa gitmedi arkadaşlar. En az on iki yumurta şurada katkımız, şu an katkım oldu. on iki yumurta daha ekledi. yüz bir tane yumurta açmış oldum ben bayağı. Hadi bakalım arkadaşlar maça gidiyorum. İptal ortaya koyduk. Bakalım. İkinci bir olursam arkadaşlar. İkinci bir olursam bir sonraki yumurta açma videosunda on ikiden ya da on iki demeyeyim de yani az, yani inşallah çok açarız, yumurta açarız diyelim. O zaman da ben bismillah. Hocam şöyle bir tane çaktım mı? Güzel hocam. Hadi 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 hadi. Güzel hocam, bismillah güzel. Güzel güzel güzel, şu anda gayet iyi diyoruz. sekiz kişi kaldı, yedi kişi kaldı. Gayet iyi. Arkadaşlar şöyle piş, piş. Heh. Hadi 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 arkadaşlar çıkın, düş düşmanlar gelin buraya piyo. Ana gitti lan ultim. Ultimi boşa attırdılar. Gelin lan buraya ula. Puh, puh, puh. Çakarım bir tane ağzına. Aha hadi bakalım arkadaşlar, son iki kişi kaldı. Yani bir bile birinci olacağım gibi gözüküyor ve sözünüzde durun arkadaşlar şimdi. Bu tahdit hep diğer YouTuber'lardan tahdit. Evet biliyorum sıkıcı bir anlatım oluyor. O zaman arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? E, arkadaşlar elli abone olduğumuzda e, Robux çekilişimiz var arkadaşlar. Eğer Robux çekilişine katılmak istiyorsan yapman gereken şey abone olmak ve arkadaşlarına paylaşmak ve tabii ki de Ve tabii ki de arkadaşlar e, abone olup arkadaşlarınızla paylaşın ki onlar da abone olsun ki onlar da kazanabilsinler. Neyse. Tamam arkadaşlar, şimdi tabii diyebilirsiniz. E şimdi sen B B aldın ama bu sıfır rankta bir şey yani bununla tabii birinci olsun dediğinizi duydum. Duyar gibiyim. O zaman ben de Leon olurum ha hocam. Leon yirmi dört rank neredeyse. Hadi bakın buna da öyle bir şeyler diyemezsiniz çünkü e, yani yirmi ranktan sonra zaten zorlaşıyor. Biz de şu an zaten yirmi üç rankla oynuyoruz. Hadi bakalım bismillah. Bu arada arkadaşlar özür dilerim ama on iki yumurta açılımı e, biraz hızlı oldu. Ama olsun, en azından e, sizinle beraber oynayabiliyorum. Maçta ölüyorum. Neredeyse ölecek gibiyim yani. Allah öleceğim hocam. Allah'ım Allah hayır ölmem ölemem ölemem hayır ölemem ya of. Tamam neyse <laughs> ben sözüme duramam arkadaşlar. Dur. Evet arkadaşlar, geldik videonun sonuna ve iddiamı unutmadım. <laughs> Eğer bir sonraki yumurta açılımı videosu olursa yani şuradan şuradan bakın hocam, şuradan yumurta alma bir videosu olursa o zaman yanına da parça bir şey daha yaparız arkadaşlar. Neyse on iki tane yumurta açtık, aslında güzeldi. İçine iyi şeyler çıktı yani iki tane destansı oldu. Ve destanslardan e, mesela iyi şeyler çıktı. Bir tane şu şeylerden çıkmıştı. Oyuncu simgesinden. Heh, bakın bundan çıkmıştı Godzilla'nın yanında. Ondan sonra e, başka bir şey daha çıkmıştı. Şimdi hatırlamıyorum ama neyse. Evet geldik arkadaşlar bir günün ikinci bir gün videonun sonu arkadaşlar. Ee, umarım bu video hoşunuza gitmiştir ve eğer daha çok bu tarz video gelmek istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın ve bildirim açmayı arkadaşlar. Bildirim açmayı unutmayın ki bir sonraki video attığım zaman da burada olsunuz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.